Spoiler yayınlarından L G S öğrencilerine müjde. Kitabımız ilk önce kazanım kavrama uygulamalarıyla öğrencimize konuyu pekiştiriyor. Beceri temelli sorulara geçiş için beceri temelli konu testleri ikinci basamağımız oluyor. Üst düzey düşünmek için beceri temelli konu testleri barındırıyor. Artık her şey harika gidiyor. L G S tadında sarmal denemelerle eksikliklerini konu tespiti yapmak için bir bölüm bulunuyor. Çözemediğiniz soruları YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Çözümleri mevcut. Yeni nesil matematik defterimizde konular mikro başlığına ayrılmış. Konu anlatımında örnek soru çözümleriyle somutlaştırılmış anlatımı mevcuttur. Örneklerin hemen ardından kazanımlarla farklı soru tiplerini görüyorsunuz. Soruların tamamı video çözümlüdür. Spoiler uygulamasıyla Q R kodu okutup bakabilirsiniz. Ve bu kitapta en hoşuma giden yeni nesil akıllı tahta tercihi, zenginleştirilmiş sorularıyla yeni nesilde akıllı tahtadan soruları çözüp öğrencilerle istişare yapabiliyorsunuz. Spoiler Yayınları keşke şu an ben de sekizinci sınıf olsaydım dedirttirdi.